Kırk sekiz, ikinci elli kırk dokuz, ikinci elli elli. Kumandanım geldi.
Ne görüyorsun?
İleride çadırlar var kumandanım.
Aferin Şaban, işin sonuna geldin. Şimdi o çadırlara iyice sokul, aslanım benim.
Baş üstüne kumandanım.
Şaban!
Efendim?
Geldin mi? Ne görüyorsun?
Hıyar gibi bir herif var.
Yavaş! Ne yapıyor o hıyar?
Telefonla konuşuyor eşşoğlu eşek.
Konuşsun bakalım. Bu son konuşması olacak ayının.
Bir daha hiç konuşturmayalım ayıyı kumandanım.
Şaban, gözün kesiyor mu? Alaşağı edebilecek misin iti?
Anasını bile bellerim. İt oğlu itin.
Aferin! Şimdi süzül içeri.
Süzüldüm bile.
Ağır bir şey al eline, vur herifin kafasına!
Baş üstüne. Ah! Vurdum herifin kafasına. <laughs> Alo, kumandanım sesin kesildi. Neredesin ya?